Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava az bulutlu, öğleden sonra parçalı bulutlu geçecek. Isparta merkezde gündüz 23 derece, gece 8 derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz 22, gece 6 derece. Atabey gündüz 22, gece 8 derece. Eğirdir gündüz 21, gece 7 derece. Gelendost gündüz 22, gece 7 derece. Gönen gündüz 23, gece 3 derece. Keçiborlu gündüz 22, gece 9 derece. Senirkent gündüz 22, gece 4 derece. Sütçüler gündüz 24, gece 13 derece. Şarkikaraağaç gündüz 21, gece 4 derece. Uluborlu gündüz 22, gece 5 derece. Yalvaç gündüz 22, gece 6 derece. Yenişarbademli gündüz 20, gece 5 derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.